Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh şöyle dedi: Allah bize yeter, o ne güzel vekildir sözünü ateşe atıldığında İbrahim aleyhisselam söylemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu sözü, müşrikler size karşı toplandılar, başınızın çaresine bakınız dediklerinde söylemiştir. Nitekim bu haber Müslümanların imanını arttırmıştı. Ve onlar hep birlikte Allah bize yeter, o ne güzel vekildir demişlerdi. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bir başka rivayette şöyle demiştir: Ateşe atıldığı zaman İbrahim aleyhisselamın son sözü Allah bana yeter, o ne güzel vekildir demek olmuştur. Büyük sahabi Abdullah İbni Abbas'ın bu beyanlarından tevekkülün en kısa ve kesin ifadesi olan Hasbunallahu ve ni'mel vekil sözünü Hazreti İbrahim ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın en kritik anlarda söylemiş olduklarını öğrenmekteyiz. Hadiste söz konusu olan olayların ilki Hazreti İbrahim'in Nemrut tarafından mancılıkla ateşe atılmasıdır. İkincisi de İslam tarihinde Küçük Bedir Savaşı diye bilinen hadisedir. Her iki olayda da Kur'an-ı Kerim'de işaret buyurulmaktadır. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma olayı Kur'an-ı Kerim'de tafsilatlı bir şekilde anlatılmaktadır. En başından beri Allah'a tam bir güven içinde bulunan Hazreti İbrahim en son anda ateşe fırlatılırken de aynı güven ile Allah bana yeter, o ne güzel vekildir teslimiyeti içinde sadece Allah'tan yardım beklediğini dile getiriyordu. Sonuç ise gerçek tevekkülün akıllara hayret veren mutlu sonuydu. Kızgın ateşin serinlik veren bir ortama dönüşmesi. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Mesele ona güvenmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili olaya ise Ali İmran suresinin 173. ayetinde işaret buyurulmaktadır.
Uhud Savaşı'ndan sonra Ebu Süfyan bir sene sonra Bedir'de buluşalım demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de inşallah diye cevap vermişti. Vakti gelince Ebu Süfyan Mekkeli müşriklerden topladığı güçle Merruz Zahran denilen yere gelip ordugah kurmuştu. Ancak kalbine düşen korku sonucu Mekke'ye geri dönmeye karar vermişti. Tam bu sırada Medine'ye gitmekte olan Nuaym İbni Mesud ve adamlarıyla karşılaştı. Henüz Müslüman olmayan Nuaym'a, "Al sana 10 deve. Medine'ye gittiğinde büyük bir kuvvetle gelmişler, seni bekliyorlar" diye Muhammed'i korkut demişti. Nuaym Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi harp hazırlıkları içinde buldu. Ebu Süfyan'ın isteğini yerine getirerek, "Ebu Süfyan Mekkelileri toplayıp gelmiş, sizi bekliyor. Giderseniz hiçbiriniz geri dönemez" diye Müslümanları korkutmak istedi. Başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere ashab-ı kiramın Allah'a iman ve güvenleri artmış, "Allah bize yeter, o ne güzel vekildir" demişler ve sözleşilen yere hareket etmişlerdi. Bedir mevkine gelince düşmanın çoktan gelip gittiğini gördüler. Bir süre orada kalıp ticaret yaptılar, sonra da Medine'ye döndüler. İbn Abbas radıyallahu anh'ın bu rivayeti bir taraftan tevekkül ve yakinin peygamberlerin hayatındaki yerini gösterirken, diğer taraftan onun fevkalade yüksek bir seviye işi olduğuna dikkat çekmiş olmakta. Bu seviyeyi kazanmaya teşvikte bulunmaktadır. Allah'ım, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi kendinden mahrum bırakma. Amin.
Allah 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 Allah, ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. أنت وهاب العطايا ومجيب للسؤال، أنت وهاب العطايا ومجيب للسؤال، أنت ربي أنت حسبي ومزيل للضلال. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. وأنت شاف أنت كاف كل داء وعضال، أنت شاف أنت كاف كل داء وعضال، أنت ساق أنت باق، اسقني كأسا زلالا. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. صلاة الله تغشى دائما في كل حال، وصلاة الله تغشى دائما في كل حال، تبلغ الهادي المشفع واتبع الصحب وآله.